Efendim programımız Gezi bölümüyle devam ediyor.
Ve Melike bir kez daha Londra mahallesinde. Melike festivallerin, farklı kültürlerin ve İngiltere'nin dört bir köşesini siz kıymetli mahalleli için gezecek. Yolaysa tarihi Londra metrosunu tanıtarak başlıyor. Ne demişler? Yol gitmez bire oğul, gidecek yine sensin.
I really, really like to know you more. I know you.
Hello everybody, my name is Melike and I am gonna take you into a very interesting journey into London. Now you might think London is a very small city, but actually there's a lot of activities going inside here. And I am gonna tell you about hidden gems, uh, known gems, and find out what exactly is happening on the streets of London. So, shall we start this journey? I think we should.
And now we oh, are only for you.
So we're gonna start our journey, but before we do so, we're gonna choose the best means of traveling in London, which is the underground. And thank God for the underground. So we're gonna start from up north and change at King's Cross so we can go down south. And here we go.
İsterseniz Melike yolculuğuna başlamadan önce Londra metrosunun tarihini kısaca öğrenelim. Londra metrosu dünyanın en eski yeraltı ulaşım sistemlerinden biridir. Geçmişi bin sekiz yüz altmış üç yılına dayanır. Bu metro sadece ulaşım için de kullanılmamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nda hava saldırılarından korunmak için birçok İngiliz metro tünellerine gizlenmiş ve bu tüneller sığınak olarak kullanılmıştır. Kendine has logosuyla dünyada bilinen ve kırmızı renkli trenlerin hakim olduğu Londra metrosunda on bir farklı hat bulunur ve her hat farklı bir renkle temsil edilir.
So there are a hundred and thirty-four steps to go downstairs. And so we're literally going underground. There is a lift, of course, but, uh, there weren't lifts in the old days, so let's do it the old-fashioned way. And plus, it keeps us fit. So as you can see, it's full of people and you really need to know where you're going, otherwise you can easily bump into someone. So are we going left, right, or straight ahead? I think we're going straight ahead.
All your eyes are spinning round my head, and all, all this light of sun.
So we're here in one of the platforms, and it's a very tight spot, as you can see. Um, I'm just about on the platform, and half of the platform is the tube itself. Now, millions of people use the underground every day, uh, and it's become a symbol of London, the London Underground, the transport of London. And um, saying that, I don't actually know which way I'm going. I'm not taking this train. Do I need to go down here, maybe?
Unutmadan belirtelim, Londra metrosu ulaşım araçları içinde en pahalı olanıdır. Sabit bir ücret yoktur. Bölgelere ayrılmış Londra'da mesafeye göre ücret alınır.
It's not been one minute and the next train's here. So as you can see, train every two to three minutes. And I'm right outside the door. Oh, it's an empty train.
Ladies and gentlemen, this is Waterloo Station. Just some travel information, the Northern Line ticket hall at
It's been a while since I felt this way about someone. I really, really like to know you more. I know you.
We're changing lines, and sometimes in order to do that, we have to walk maybe three minutes, sometimes five.
Oh, and I
Tıpkı yerin üstü gibi yerin altı da renklidir. Tren değiştirirken karşınıza çeşitli sürprizler çıkabilir. Bunların en dikkat çekeni metroda tabii ki müzisyenlerdir. Metronun içerisinde sabah mahmurluğunuzu veya akşam yorgunluğunuzu gidermeniz için keyifli müzikler yaparlar.
It's really packed in here, and despite the crowd, it's really quiet. And the rules of traveling is that you don't look people in the eye, you look straight ahead or at your feet, and you don't say a word.
And all, all this line of song.
Melike ile bu hafta tarihi Londra metrosunu gezdik. Önümüzdeki hafta farklı bir eğlence noktasıyla karşınızda olacağız. Yola çıkarken nereye varacağınıza dikkat edin. Hiçbir zaman yolun başı ve sonu değildir sizi heyecanlandıran. Yolculuk esnasında yaşadıklarınızdır. Örnek mi? Doğum, ölüm ve yolculuğun yapıldığı asıl zaman dilimi olan yaşam.
Efendim bir programın daha sonuna geldik. Haftaya yine Avrupa'nın en çok tercih edilen kanalı Eurostar ekranlarında İngiltere'nin en çok sevilen programı Londra Mahallesi'nde görüşmek dileğiyle. Bizlere aşağıda geçen telefon numaramızdan ulaşabilir. YouTube, Facebook ve Instagram hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi haftalar diliyorum. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Eurostar ekranlarından ayrılmayın.
Ve onlarla keyifli sohbet. Sohbet. Sohbet.
İstenildiği gibi gitmemesi ve ay.
Sevgili izleyiciler, şimdi de kameralarımızı Londra sokaklarına çeviriyor ve vatandaşa bilgi soruları soruyoruz. Peki ya onlar ne cevap verdiler? Oh yes, haber.